İşin enteresan tarafı e, şey, hatta e, savcı istinafa gidecekmiş. Cezayı az bulmuş. E, gerekçesini de yazmış. Şimdi burada mahkeme cezayı kesti ya <laughs> ama çok komik bu ya. Yani böyle bir hakim o koltukta nasıl oturuyor diye bu soruyu soruyorum. Yani öyle bir hakim adalet dağıtıyorsa böyle bir adalet olmaz. yüz yirmi beşe altıncı e, maddeden ceza vermiş. yüz yirmi beşe altıncı maddeden ceza vermiş. Ama yüz yirmi beşe altı diye bir madde yok. yüz yirmi beş var, yüz yirmi beş dörde kadar var. Yani yüz yirmi beşinci maddenin altıncı fıkrası. Öyle bir madde yok. Ama mahkeme başkanı yüz yirmi beşe altıdan cezayı vermiş. Olmayan bir fıkradan. Olan madde ama olmayan bir fıkradan cezayı kesmiş. Adalet ya fıkra gibi. <laughs> Ya gerçekten fıkra, iyi dedin Özgür ya. Vallahi fıkra gibi ya. Yani yeminle ya arkadaş, ceza kanununa da mı hakim değilsiniz ya? Bu kadar mı yani? Bu kadar mı e, laçka olabilir? Yani yargının arkadaşlar, yargının düştüğü pozisyonu görebiliyor musunuz? A, e, hakim olan madde ama olmayan fıkradan fıkra gibi bir ceza veriyor. yüz yirmi beşe altıdan diyor. yüz yirmi beşe altı diye bir şey yok. yüz yirmi beşe dört varmış en son. <laughs> Bu da tartışılacak e, ama acı bir durum. Neden? Gülüyoruz. Bir fıkra gibi diyoruz belki ama çok acı bir durum. Yani siz koskoca hakimsiniz. Bir insanı yargılıyorsunuz. Bir insanın geleceğini karartabilirsiniz veya ona beraat verebilirsiniz. Onun yüzünü ya somurtacaksınız ya da güldüreceksiniz. Size güveniyor insan. Hakime güveniyor, vicdanına güveniyor, adalet duygusuna, e, kuralları bildiğine, e, anayasayı bildiğine, yasaları bildiğine inanıyor. Ve siz adama bir ceza, insana ceza veriyorsunuz. O ceza da maddelerin, o ceza maddesi de ceza kanun maddesinde yok. Adalet bu durumda olabilir mi? Adalet bu kadar laçko olabilir mi? Ee, sana göre mi? Ne demiş, bir dakika, bir eleştiri vardı, onu bir göreyim. Şimdi gözümden kaçtı. Ee, sana göre mi karar verecek? Yobaz Türk, e, Türk düşmanı soytarı demiş. Soytarı demiş, bana demiş herhalde bunu, değil mi? Yani ama sevgili Hasan, şimdi öyle diyorsun da beni bu şekilde eleştiriyorsun da peki bu e, hakimin verdiği olmayan madde için ne diyorsun? Bir de öyle bir düşünceni alayım senden, ardından da <laughs> devam, devam ederiz. Yani bak şimdi ahmağa e, iki yıl e, yedi ay verdiler ya. Şimdi sen ama soytarı moytarı diyorsun, sana da daha fazlasını verirler ben şikayetçi olsam, onu sana söyleyeyim yani. Fazla da küfür etme istersen, uyarayım ben seni burada. Ondan sonra da aman abi neden işte ben yazmamıştım da abim yazmıştı da kardeşim yazmıştı da böyle dönenler de çok oluyor, onu da söyleyeyim. Şimdi bunları da gördük. Bahçeli'yi de unutmayalım. Yani e, kim ne dedi ona da bakalım. Bahçeli efsane bir isim ya. Zaten siyasette uzun zamandır e, şey üretemeyen bir isim, siya-, politika üretemeyen, sorunlara çözüm üretemeyen bir siyasi partiden bahsediyoruz. Sadece amacı meclise işte beş on tane milletvekili sokabilirse o. Ha, kendi başına zaten hiçbir ağırlığı olmayan bir Milliyetçi Hareket Partisi. Şu anda bir baktığımızda yüzde altı, yüzde yedi bantında gidip gelen, hadi yüzde yedi buçuk olsun bir e, Milliyetçi Hareket Partisi var. Zaten yüzde onluk barajı düşürmelerinin <laughs> sebebi de e, Bahçeli M H P'si meclise girsin diyeydi. O da bu altılı e, lider Saraçhane'de vatandaşın önünde, kamuoyunun önünde düşüncelerini paylaşırken o da tweetler atmaya başladı ve <laughs> ilginçtir, hani Kemal Kılıçdaroğlu için kasetle geldin diyordu ya, sınıf arkadaşına bu sefer destek verdi. Ya ilginç bir e, siyasi figür Devlet Bahçeli. Şimdi e, yargıyı suçlayanlar töhmet altında bırakılıyor, haksızlıktır, yanlıştır diye bir açıklaması var. Bu evet, yani kendi görüşü. Esas geliyoruz şimdi. E, Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veriyor ama bir taraftan da nifak atıyor. Nereye? Nifak tohumu atıyor altılı masaya. Özellikle Ekrem İmamoğlu ile az önce izlediniz ya, Meral Akşener'le İmamoğlu'nun böyle bir sarılması vardı ya, yeni başlıyoruz. O da abla sarıldılar böyle filan, gel kardeşim merhaba abla gibi. Ee, oraya herhalde o görüntüyü görmüş olacak ki o. Ee, öyle bir e, altılının içerisine bir bomba atayım dedi. Şöyle, altılı masada Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik birikmiş ve bilenmiş itirazlar İmamoğlu ve İP Başkanı, İP demeye başladı artık tekrar. İP Başkanı vasıtasıyla sahneye çıkmıştır. Operasyonun hedefi C H P Genel Başkanı'dır. Yani varsan görsen Allah, Kemal Kılıçdaroğlu ahiretliği oldu, kardeşliği oldu. Ya iki gün öncesine kadar Kemal Kılıçdaroğlu'na söylemediğiniz lafı bırakmadınız. Şimdi de operasyonun hedefi Cemal, e, C H P Genel Başkanı'dır. Yani böyle e işte yani araları bozarsam iyi olur veya şimdi ben şimdi Kemal Kılıç'tan yana, Kemal Kılıçlar yana olayım. Ardından e, araya bir nifak tohumu atayım. Yani bunu sadece birkaç puan için, yani basit siyaset oyunları, başka bir şey değil aslına bakacak olursanız. Düzenbazlık dedi. Hı. Akşener ve İmamoğlu'nun kucaklaşmasını düzenbazlık olarak yorumladı. <laughs> Böyle de ileri götürdü. Ama aynı Bahçeli Kemal Kılıçdaroğlu'nun geliş şeklini de kasetlerle, tıpkı Erdoğan gibi kasetlerle gelmiş, C H P'nin başına gelmiş demişti. Veya C H P'nin başına oturmuşu demişti. İşte siyaset bizde maalesef böyle oluyor. Seni seviyoruz, kötü yorum sahibinindir demiş. Ya teşekkür ederim ama yapın tabii. Ee, devlete güveni kaybetmeyi çalıştırıyorsun, adalete güven yok diyorsun. Nasıl olacak? Ha, az önceki Hasan Bey göndermiş. Okuyayım. Devlete güveni kaybetmeyi çalıştırıyorsun, adalete güven yok diyorsun. Nasıl olacak? İnsanları ganya, ganyana, galyana getirmeye çalışıyorsunuz. İnsanlar gelip geçici liderler, liderler de ama baki olan devlettir. Hasan Bey, benle lütfen devlet sevgisi üzerinde bir yarışa girmeyin. Lütfen rica ediyorum. Yani siz hiçbirimiz bu yarışın içerisinde değiliz. Siz de devletinizi çok seviyorsunuz. Ben de devletimi çok seviyorum. Siz de vatandaşlık görevinizi bu devlette yaptınız. Ben de eksiksiz bir şekilde vatandaşlık görevimi yerine getirmeye çalışıyorum hala da.
Ve bakınız, o yüzden kimse kimseye ben devleti daha çok seviyorum, devletin bekası benim için önemlidir. Erdoğan'la Bahçeli ile bile yarışmam bu konuda. Onu da size söyleyeyim. Sizinle de yarışmam. Öyle bir yarışın içerisinde olmayalım. Farklı fikirlerde olabiliriz ama bakın şimdi adalet sisteminden bahsediyorum Hasan Beyciğim. Isparta'da verilen örneği gösterdim size. Dedim ki adam orada Y S K üyesini alçak diyor, onu diyor, bunu diyor, namussuz diyor, para cezası veriyorsun. Bu olayda, bu olayın ilk ahmak kelimesini kullanan Hasan Bey, siz biliyor musunuz? Süleyman Soylu. dört Kasım iki bin on dokuz. Açın bakın Süleyman Soylu yazın Google'a. dört Kasım iki bin on dokuz Süleyman Soylu ahmak yazın. Karşınıza ilk bu kelimeyi edenin Süleyman Soylu olduğunu göreceksiniz. Ardından da e, Ekrem İmamoğlu ahmak kelimesini e, ah, ahmak kelimesine karşılık ahmak kelimesini kullanıyor Süleyman Soylu'ya karşı. Olay bu. Y S K üyelerine daha onu bilmiyorsanız öğrenin. Ben bunu defalarca anlattım. Size bir kez daha anlatıyorum veya bilmeyenler varsa bir kez daha anlatıyorum. Ahmak kelimesini ilk kullanan Süleyman Soylu Ekrem İmamoğlu'na karşı. Ekrem İmamoğlu da ahmak kelimesini kullanıyor Süleyman Soylu'ya karşı ama savcı ne hikmetse bunu Y S K üyelerine karşı e, yöneltilmiş, söylenmiş olarak görüyor. Bu da tartışılacak aslında enteresan bir konu. Ee, en iyi Ali Babacan konuştu demiş birisi. Devlete güven mi var? Güven olsa bu durumlar olmaz demiş. Hasan Beyciğe bir şey daha söyleyeceğim. Isparta örneğini verdim. Bir de Hasan Bey, yani bak hakim bile olmayan maddeden ceza veriyor. Ya bunu ben eleştirmeyeyim mi? Eleştirmiyorsak zaten devlete ihanet yapıyoruz demektir. yüz yirmi beşe altı madde yok. yüz yirmi beşe altı fıkra diye bir şey yok. yüz yirmi beşe dört diye bir şey var. Yani bunu görmek işte önemli ama e, siz peki ya Hasan Bey, peki ben bunu eleştirmeyeyim mi? Aynısı sizin görüşünüzde birisinin başına gelse, size, sizin görüşünüzde veya size olsa aynı şey. Bırak görüşünüzü. Size, sizin başınıza gelse. İtiraz, ben senin için de itiraz ederim sevgili Hasan Bey. Yani sen de benim için itiraz et ama. Benim başıma böyle bir şey gelirse diye.